Bu ben. Oynayacağımız oyunu da açıklamamı birazcık geç başlattım, evet. Bugün arkadaşlar Survival oynayacağız. Ee, normalde Skyblock oynuyorduk. Ama Skyblock e, bildiğiniz gibi jeneratörü kırdım. Bozdum, jeneratörü bozdum süper zeka gibi. O yüzden Survival oynamaya geldik. Burası bence ev yapılması için uygun. Bakalım. Bakayım. Uygun ya. Uygun. O kadar büyük bir ev yapmayacağım zaten. Ne ağacıydı bu? Büyük orman kütüğü. Evet arkadaşlar, birazcık da şey yapalım. Kazalım şöyle. Evet, kazıyoruz. Daha nereye kadar uğraşacağız? Evet, buraya kadarmış. Şimdi bizim acil bir şekilde koyun yün falan bulmamız lazım. Her tarafta domuz var. Evet arkadaşlar, şu an ilerliyoruz. Bu ne? İşte kovan değil değil mi? Ana, bunlar ne? Ha, tohum. Kakao. Bunlar böyle ekiliyor mu? Ben bunları şuraya ekerim. Nasıl olsa daha sonra kıracağım. Şimdi arkadaşlar birazcık şey alalım. Sonra şöyle, tamam. İlk olarak arkadaşlar birazcık e, kürek yapacağım. Ki kürekle de, aa, burada niye kurabiye var? <laughs> Neyse. Evet, ve her seferinde bunu yapmak zorundayız değil mi? Al. Şimdi bunu al. Bir de bunu bunu alamıyoruz mu? Dur bir dakika. Tamam, bunu al şimdi. Ve bundan da al. Tamam arkadaşlar, şu anlık gerekli olan şeyleri yaptık sayılır. Şurası tamam arkadaşlar. Şimdi birazcık buraları düzleştirelim. Ee, aa, panda var. Anam, panda var. Panda. Kung Fu panda. Bana vuracak mı? Ana. Harbi vuruyormuş ha. Sen... Evet. Arkadaşlar cani değilim, sadece bana vurdu az önce.
Evet, bambu düşürdü. Cani birisiyim. Bakayım buna tırmanılıyor mu? Evet, tırmanılıyor. Neyse arkadaşlar, çok oyalandım. Şimdi benim küreğim ne ara bu kadar gitti. Evimizi buraya yapacağız. Şu şekilde kıralım şunları. Evet arkadaşlar, şu şekilde kırıyoruz. Ee, şu şekilde. Arkadaşlar bu bölümün devamı gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz veya yanlış yaptığım bir şeyler varsa onları da yazabilirsiniz. Evet, burası olur bence. Tamam. Şimdi ilk olarak benim odunlarım bitmişti değil mi? İlk olarak bir şey yapalım. Küçük bir şurada taş var galiba, bakayım. Yok, taş değil. İlk olarak küçücük bir, bir madene girelim arkadaşlar ilk olarak. Evet, şöyle girelim madene. Ana gözümün önünde şey oldu. Arkadaşlar çok da bir şey yapmayacağım. En fazla yapacağım şey birkaç taş alıp eşya yapmak. Evet. Ee, bu gecelik böyle olacak. Geceyi büyük ihtimal şey yapamayacağız arkadaşlar. Ee, yün ya... Aa, yün. Aa, iki tane yün. Size çiftleştirmek olabilirdi ama hiç şu an yapamam. Kusura bakmayın. Sen de... Aa, bir tane daha yün. Gel. Evet arkadaşlar, tam bunu yatamayacağız belki de der demez arkadaşlar. Der demez çok güzel bir şekilde üç koyunumuzu da katlettik. Çok güzel. Şimdi kendimize bir yatak yapalım. Yatak evden daha önemli, önemli şu an bence. Evet. Yatak yapabiliyormuşuz. Yapalım. Ee, neyi çıkaralım? Şu tohumları çıkaralım. Alalım şunu. Ve crafting table var. Evet. Ha, şimdi ee, bir tane taş. Yani şundan.
Tamam, bence bunlar makul. Ee, al şunu. Şimdi küçük bir minimal bir ev yapalım ya da ağaç kazalım ilk önce. Evet, ağaçları yok etmeye başlayabiliriz. Farklı koyun. Evet, şu şekilde hızlı hızlı şunları şey yapalım. altı dakika olmuş. Ee, bir evimizi yapalım. Benim için yeter. Evet, şimdi arkadaşlar direkt direkt alalım şöyle şunu. Dur, attım. Şeyleri attım yanlışlıkla. Evet, alalım. Koy. Hepsini al. kırk dört tane odunumuz oldu. Şimdi evimiz şuradan başlasın. iki, üç, dört, beşe beş olsun evimiz. Büyük olsun biraz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Ee, şurasını bir, iki, üç, dört, beş. Niye olmadı? Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş yaptık çünkü. Bir dakika ya, bu niye olmadı? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Ha, anladım. O zaman şunu şöyle mi yapacağız? Evet. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, dört, beş. Ya da arkadaşlar şurayı da şöyle yapalım. Bir tane <coughs> arka kapısı ya da olmasın ya. Gerek yok. Şimdi evet, çok küçük bir ev oldu. Evet, çok küçük bir ev oldu. Bunu düzelteceğim şimdi. Şuralara, şuralara birazcık daha uzatmayı düşünüyorum. Dikdörtgen şeklinde kapalı kapalı kaldık. Evet, alalım. Evet, aklımda güzel fikirler var. Şimdi şunu bir, iki, bir tane daha arttıralım. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört,
Onların elinde kamera falan varsa kameradan babası görüyordur o havuz olayınızı falan.
beş. Aa, böyle olmuyor. Neyse.
Ee, akşam oluyor arkadaşlar. Şimdi kaçıncı dakika olmuş? dokuzuncu dakikaya gelmiş. Şimdi bu şekilde yamuk oldu. Ha. Yamuk oldu. Evet, her şeyi teker teker düzeltmek zorundayım. Bu çok kötü bir şey ve çok sıkıcı. Ama yapabilecek bir şey yok. Ee, şöyle, tamam, böyle. Çünkü çok orantısız oldu arkadaşlar. Tamam, bu şekilde oldu. Birazcık büyüdü evimiz. Şimdi <coughs> şu şekilde. <coughs> Heh, tamam, bu sefer oldu. Şu şekilde yatağımızı ortaya koyalım diyeceğim de ortaya olmuyor. Neyse. Ee, şimdi ne yapıyorduk biz en son? Böyle şeyler yapıyorduk. Ee, alalım arkadaşlar şunu. Şu şekilde koyalım. Ee, şimdi gelelim buna. Ne yapacağız bundan? Kapı yapalım bir tane. Evet, bu kapı güzel. Üç tane oldu ama olsun. Şimdi arkadaşlar şu şekilde kapılarımızı koyalım. Evet. Oldu bu şekilde. Şimdi birazcık daha ağaç toplamamız gerekecek. Ve ağaçlar bitiyor. Bitmiyor da. Bitebilir yani her an. Tamam arkadaşlar, şimdi ben yine unuttum. Şey yapacağım arkadaşlar. Bundan sonra şey olarak yapacağım. İlk odunu kırmayacağım ki onun üstüne çıkıp daha fazla odun kırabileyim. Ama şu an hiç öyle bir şey yapamam. Üşeniyorum. Şimdi elimde bir tane sopa var. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde ilerliyoruz. Ee, şimdi bu so-, bu tahtaları oduna çevireceğiz. Şimdi arkadaşlar amacım benim belli. Ben bu şekilde üç blok mu oldu? bir, iki, üç. Tamam. Şu şekilde arkadaşlar bu kısımları camla kapatmayı düşünüyorum. Ah, koyamadım, dur. Evet, yine olmadı. Evet, yete-, yetecek gibi durmuyor sanki.
Ya ben niye bu kadar kolsuzum? Evet arkadaşlar, şey yapalım, camları. Camları da sonraki bölümde yapalım. on iki dakika uzun oldu biraz video. Evet, bu kısımları yaparsak yeter bence. Şuraları da hep cam yapacağım arkadaşlar. Evet, şu şekilde gidelim. Alalım birkaç tane daha odun. Koş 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 koş. Arkadaşlar çok kolay bir şekilde yatağımızı yaptık. Gecelerden korunabiliriz. Madene de gidebiliriz. Yani güzel bir yerde doğduk bence. Tek eksik köy yok. O da olmasın bir zahmet. Evet, koyalım. Ve otuz iki tane. Bunlar yeter de artar. Aa, benim şurada bir tane, birkaç tane vardı değil mi? Evet. Evet, evet, evet. Ee, şimdi arkadaşlar şu şekilde. Heh, bu şekilde oldu gibi. Hı. Oldu bence ya. Şu şekilde oldu bence. Ee, şimdi arkadaşlar son zeminleri de yapalım. Evet, zemini yarım bloktan yapacağım. Evet, şimdi
Orayı prizi kullanamazsın.
bu şekilde yarım blok ol makul bence.
Ya niçin kullanacaksın onu söyle.
Ee, şimdi arkadaşlar ee, oynuyoruz ve bu şekilde.
Ya kullan kızım, o benim Arkada fişi var. Onu tak.
Ee, tamam.
Ya benim şarjım başka yere tak.
Aa, ikisi bir de, ha doğru, bunlar blok mu oluyor bu şekilde arkadaşlar? Şuralara koyamıyoruz, o sıkıntı oldu. Ya yok. Bir dakika arkadaşlar, yapacağım ben bunu. Oralara da koyacağım o blokları. Ee, şu, şu şekilde. Aa, ya da güzel. Aa, yer yatağı yaptım. Yer yatağına benzedi. Harbiden de yer yatağına benzedi arkadaşlar, bakın. Neyse, bugünlük bu kadar yeter. on beş dakika olmuş. Yeterince uzadı. Ve görüşürüz. Aa, bir yeri kırıyormuşumdur. Görüşürüz arkadaşlar. Artık bence kapatabiliriz.